Diyabetin aslında bana kattığı çok şey var. Hem sağlık açısından, yani kürek de aynı şekilde. Yani olumlu tarafları da var tabii ki ama olumsuz tarafları da mevcut. Yani bu sporu babam sayesinde tanıdım. Babam da aynı zamanda antrenörüm. İnşallah onun sayesinde daha fazla gelişeceğime inanıyorum.
Kürek sporunu yaklaşık 1,5 yıldır yapmaktayım. 1,5 yıldır kendimi daha iyi hissetmek, işe giderken daha mutlu bir şekilde, daha zinde bir şekilde gitmek için aslında bu spora başladım. Çok fazla devamlılığımın olabileceğini çok düşünmüyordum. Ama gün geçtikçe ve spora alıştıkça, küreğin ahengine alıştıkça daha da fazla bağlanır oldum. Şu an çok severek yapıyorum. Bugün de burada yarışlardayız. Ekip arkadaşlarımızla birlikte güzel bir turnuva, güzel bir organizasyon geçirdik. Emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Bütün sporcu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hayat seninle.